İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Bak, ne kadar büyük bir kamyonum var. Bakalım kamyonun kasasında neler var? Turuncu bir kürek. Kırmızı bir köpek kalıbı. Sarı balık. Turuncu uğur böceği. Mavi kale. Kaplumbağa. Ördek. Kurbağa. Ve tabii ki de kum. Kumumuzun hepsini boşalttık. Hadi şimdi şekiller yapalım. Kumla oynamak çok güzel. Acaba ne yapsak? Hı? Aa, buldum. Hayvancıklar için kaleden şato yapalım.
Yeah!
Bir tane daha yaptık.
Wow!
İlk havuzumuzu yaptık. Şimdi ikinci şato görünümlü havuzumuzu yapalım.
Yeah!
Hadi gel sayalım kaç tane yaptık? Bir, İki, üç. Tam üç tane şato görünümlü havuz yaptık. Bakalım kaç tane hayvanımız var? Bir, iki, üç. Üç tane de hayvan var. Mükemmel. Burada ördek yaşayacak. Burada kurbağa yaşayacak. Burada da kaplumbağa yaşayacak. Hmm, ama sanki bir şey eksik. Hayvanlar çok mutsuz. Sence ne eksik? Hmm, <gasps> buldum. Su. İşte ördek için su. Ördek gölde yaşar. Gördün mü? Ördek yeni evini çok sevdi. Peki kurbağa nerede yaşar? Kurbağalar bataklıkta yaşar. Şimdi kurbağa için burada bataklık yapalım. Gördün mü? Kurbağa ne kadar mutlu. Şimdi de kaplumbağamız için kum koyalım ki yumurtalarını bıraksın kuma. Kaplumbağamız çok mutlu. Şimdi kuma yumurtalarını bırakacak. Şimdi her hayvanın kendi evi var. Ördek gölde yaşıyor. Kurbağa bataklıkta yaşıyor. Kaplumbağa da yumurtalarını kuma gömüyor. Sen de oyuncakların için böyle evler yapabilirsin. Ama kumla oynadıktan sonra ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz, tamam mı? Sonraki videomuzda görüşürüz.